Merhaba arkadaşlar, ben ALCU. Bugün yine dersimizde merkezi sistem, merkeziyetsiz sistem, dağıtık sistem ve bunun akabinde diğer konulara değineceğiz. Şimdi merkezi sistem zaten biliyorsunuz her kullanıcı aynı bilgisayara bağlıdır. Yani mesela bir merkez vardır. Anlatabiliyor muyum? Ama merkez bir tanedir. Nedir mesela? Diyelim ki herhangi bir ilde yaşıyorsunuzdur. Orta bir yerde bir merkez vardır. Herkes o merkeze bağlıdır. Anlatabildim mi? Yani herkes oradan işte emir alır veyahut da oraya emir gönderir. O şekilde düşünebiliriz. Yani toplanma yeridir veyahut da dağıtılma yeridir. O şekilde de düşünebiliriz. Şimdi merkeziyetsiz sistem, kullanıcılar en verimli sunucuya bağlanırlar. Yani burada birkaç tane sistem vardır. Herkes belirli bir yere bağlanır yani. Yani mesela işte 10 kişi işte bir merkeze bağlanır. Diğer 20 kişi başka bir merkeze bağlanır. İşte diğer 50 kişi başka bir yere bağlanır. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Basit olarak anlatmaya çalışıyorum. Dağıtık sistem işte en önemli yapı zaten budur. Bunun merkeziyetsiz den öte dağıtık sistem. Şimdi herkes, anlatabildim mi? Herkes kendisi bir merkezdir yani. Tamam. Yani işte blockchain sistemi zaten bu sistemdir. Kimse kimseye bağlı değildir. Herkes kendisi merkezdir. Bunu bu şekilde anlamanız lazım. Zaten ileriki konularda bunlara daha çok değineceğiz. Özellikle işte coin seçimlerinde merkeziyetsiz olması veyahut da işte dediğim gibi blockchain üzerinde olması çok çok önemli arkadaşlar. Merkezi sistem artık bundan sonra yani tamam hala kullanılmaya devam edebilir ama pek yapıcı bir şeyi kalmayacak gibime geliyor. Merkeziyetsiz veyahut da dağıtık sistem daha iyi, aslında en iyisi dağıtık sistem. Bunu ileride daha iyi anlayacağız. <clears throat> Zaten burada merkeziyetsiz finans, DeFi projesi. DeFi projeleri merkeziyetsiz bir sistem üzerinde kurulmuş. Merkeziyetsiz finans, kısaca DeFi, blok zinciri ağları üzerinde kurulu finansal uygulamalar ekosistemi anlamına gelmektedir. Bu zaten biliyorsunuz DeFi Özelliği geçen sene çıktı. Yani 2020 sene daha tabii proje daha önceden belki planlandı ama aktif olarak geçen sene çıktı. Merkeziyetsiz finans kavramını geniş çaplı incelediğimizde kullanım olarak herkese açık olan merkezi bir otoritenin bulunmadığı. Yani dediğimiz gibi şimdi merkeziyetsiz sistemde birkaç tane merkez var ki yani şimdi merkezi bir otorite, genel bir otorite yok. Açık kaynaklı, yani veriler falan açık kaynaklı, herhangi bir izne dayalı olmayan ve şeffaflığın ön planda olduğu bir finansal ekosistemin oluşturmayı amaçlamaktadır. Yani bunları dediğim gibi şimdi DeFi projeleri var. Mesela Aave bu projelerin hemen hemen en başında geliyor arkadaşlar. Ki zaten onların projelerini de incelediğinizde açık kaynaklı olduğunu görürsünüz. Ve ya hiçbir izne dayalı da değildir. Gayet şeffaftır. Yani bu şekilde yani inceleyebilirsiniz. Şimdi ben size DeFi projelerin hepsini sayamam. Bunlar zaten genel olarak yapı olarak yani önümüzde duruyor. Yani ben coin için söylüyorum, coinler için söylüyorum. Şimdi arkadaşlar HODL yani HODLing nedir? Zaten bu daha önceden yani hotline olarak geçiyordu. Daha sonra işte bir grubun HODL demesi veya da HODL demesi bunu bu şekilde kısa olarak durdu. Yani HODL bir nevi beklemek veyahut da işte istediğim bir şeyi beklemek, elinde tutmak veyahut da bana göre de arkadaşlar şöyle, yani HODL mantığı şudur. Hani ilk başta tanımını söyleyelim de. Şimdi ne diyor? Kripto para dünyasında HODL yani tutmak anlamını taşır. Hotline kripto parayı piyasadaki dalgalanmaları umursamaksızın uzun vadeli olarak tutma sürecini ifade eder. Şimdi arkadaşlar ben yani burayı yani ben mantıklı bulmuyorum. Tamam, bu kelime olarak belki anlamı budur. Bakın ne diyor? Dalgalanmaları umursamaksızın. Yani bence saçma. Şimdi hani tamam hodl edin, bakın ben size hodl etmeyin demiyorum. Misal söylüyorum, bir Bitcoin 1 dolarken şu anda 50 bin dolarlara geldi. Yani şimdi eğer ki bunu çok önceden işte bir ICO'yken veyahut da işte yeni yeni tanımışken alan birisi, bir yatırımcı, şimdi 50 bin dolarda, yani düşünsenize 1 dolarınız 50 bin dolar, 50 bin kat artmış yani, belki daha fazla arttı.
Bu şekilde hodl yapacaksanız, yani attınız unuttunuz, o şekilde hodl yapacaksanız tamam, ona bir şey demem. Ama sürekli PC başında oluyorsanız, sürekli işte mobil başında oluyorsanız, sürekli bu piyasayı takip ediyorsanız hodl'un mantığı şu olmalı: tek coin üzerinde dalgalanmalardan yararlanarak, yani dirençte satıp destekten tekrar alarak bu şekilde hodl mantığı bence daha iyi olur. Çünkü hem paranızı arttırmış olursunuz hem de hodl yaptığınız, yani sürekli elinizde tuttuğunuz o varlığı adedini çoğaltmış olursunuz. Yani bu şekilde yani düşünmenizi istiyorum. Bu şekilde hareket etmenizi, bu şekilde bir strateji oluşturmanızı istiyorum. Yani bana göre hodl ikiye ayrılır. Dediğim gibi eğer ki uzun vade tutacaksanız ve unutacaksanız, işte misal bir çocuğunuz için tutarsınız, işte torunlarınız için tutarsınız, tamam mı? Atarsın mesela 1000 adet bir tane bir şey almışsındır veyahut da 2000 adet, işte misal söylüyorum, herhangi bir sermayenize göre bir miktar almışsınızdır. Onu bir arsa mantığı gibi, işte bir emlak mantığı gibi atıp unutabilirsiniz. İşte 10 sene sonra açarım, 20 sene sonra açarım. Bu şekilde hodl mantığı güzel. Buna bir şey demiyorum. Ama sürekli PC başındaysanız, sürekli işte bu piyasayla ilgileniyorsanız hodl'u aynı coin üzerinden, aynı varlık üzerinden dirençlerde satıp tekrar tekrar desteklerden alma. Yani bu dalgalanmaları umursamak lazım. Anlatabildim mi? Çünkü sürekli PC başındasın yani. Şimdi misal 1 liradan almışsın bir coin, 10 liraya çıkmış. İşte 10 lirada bir direnç vardır, 5 liraya düşmüş. Sen ben hodl yapıyorum bunu, ben satmayacağım. Böyle bir mantık yok. Eğer ki takip ediyorsan 10 liraya dirence geldiyse satacaksın. Aynı coin üzerinden gittiğin için 5 liraya düştüğünde tekrar alacaksın. Devam edeceksin. Bu işin mantığı o. Tamam mı? Yani çünkü bazı coinler çıkıyor çıkıyor. Ne oluyor? İşte Bitcoin için düşünelim. Yani ne oldu? 1 dolardan 20 bin dolara çıktı. Ondan sonra 3 bin dolarlara düştü. Şimdi 20 bin dolarda satmadıysan yani bence çok mantıksız. Ha dersiniz ki ya hocam 20 bin dolardan daha da yukarıya çıkabilirdi. Ya şimdi çıkabilir ama şimdi belirli bir AT noktası vardır. Belirli bir direnç seviyesi, belirli bir destek seviyesi, işte ne derler, bir formasyon yapısı vardır. Şimdi formasyonlar mesela yön tayin eder ama sana hedef de verir. Sen o hedefe geldiğinde satmadıysan, tamam mı? Çünkü eğer ki öyle bir hedef varsa o hedefe geldiği zaman satmak zorundasın. Çünkü o şekilde bir strateji oluşturmak zorundasın. Sattığın zaman ne zaman alacaksın? Piyasanın oturmasını bekleyeceksin. Destek seviyelerini kontrol edeceksin. İşte teknik olarak analizini yapacaksın. Piyasa hareketliyse yani piyasa pozitifse almaya gayret edeceksin. Piyasa negatifse halen bekleyeceksin. Bir alttaki desteği görene kadar. Yani bu şekilde hodl yapılabilir.
Ne demiş? HODL kelimesi 2013 yılında popüler Bitcoin formu BitcoTalk hold kelimesinin yanlış yazılmasıyla efsaneleşti. Evet, yani bu demin şurada söylemiştik zaten. Hodling yani dedik ya bir grup tarafından yani yanlış yazılması sebebiyle hold olarak kaldı. Yani bu şekilde de günümüzde de halen devam ediyor. Şimdi kripto para nedir? Kripto para arkadaşlar takas işlemlerinde kullanılabilen tamamen dijital, şifrelenmiş sanal para birimi. Yani kimilerine göre ise geleceğin para birimi. Şimdi bunları yani şöyle geçmek istiyorum. Şimdi kripto. Kripto nedir arkadaşlar? Bakın kripto şifrelenme. Yani şifreli anlamında. Anlatabildim mi? Şimdi bazıları sanalla kriptoyu karıştırıyorlar arkadaşlar. Bakın bunu çok şey yap. Mesela burada da yazmış. Mesela sanal para birimi. Şimdi bu sanal para birimi bence terim olarak biraz yanlış. Neden? Yani bunu sanal kelimesini gören insan bunu bir fake zannediyor. İşte nasıl diyeyim, asılsız bir şey zannediyor. Tamam mı? Yani tamam sanaldır. Sanal denmesinin sebebi bence işte teknolojik yapının üzerinde. Mesela bir dijital yapı üzerinde olması bunu sanal olarak adlandırılabilir. Yani ne işte Twitter'da dolaşıyoruz. Ya sanal, herkes birbirine sallıyor falan. Niye? İşte bulması zor oluyor, işte şikayet etmesi zor oluyor falan gibisine düşünün yani. Tamam mı? Bu da işte sanal, yani sosyalde olduğu için, işte herkesin önünde olduğu için sanal anlamına geliyor. Ama sanalla kriptoyu karıştırmamak lazım arkadaşlar. Bakın kripto şifre anlamına gelir. Yani şifrelenmiş. İşte misal söylüyorum. Kripto telsizler vardır mesela. Sadece iki kişi tarafından mesela o telsizle görüşme yapabilirsiniz. Yani kriptolu telsizler derler onlara. Tamam mı? Çünkü üçüncü bir şahıs bunu göremez veyahut da duyamaz. İşte kripto para şifrelenmiş bir para olduğu için, çünkü dijital ortamda, tamam mı? Bu kriptonun özelliğini gösterir. Dediğim gibi sanal ile karıştırılmaması lazım. Ha, sanal para birimi demese teknolojik açısından, yani sadece ekranda bu işte bu gördüğünüz ekranda işte kartlarda, anakartlarda, işte ne diyorlar hard disklerde falan bulunduğu için, tamam mı? Yani işlenmesi sanalda olduğu için bunu sanal para birimi olarak adlandırmak da bir nevi doğru. Ne demiş? Kimilerine göre ise geleceğin para birimi olabilir. Yani Elon Musk da geçen gün bahsetti. Yani Nasıl derler? Şimdi eğer ki ileride para birimi herhangi bir varlık olacaksa bu kripto paralardan birisi para birimi olabilir. Yani şimdi bu insanlar baktığımızda dünyayı yöneten insanlar, hani ekonomik açısından söylüyorum. Bu insanların parası gerçekten fazla. Yani bunlar bakarsın birleşirler, işte derler ki bir tane kriptoyu para birimi yapalım derler. Dolar ortadan kalkar, euro ortadan kalkar. Belki doların kriptosu çıkar, belki euronun kriptosu çıkar. Her şey mümkün arkadaşlar bu piyasada. Kripto paralar bir nevi dijital döviz, alternatif döviz ve sanal dövizdir. Burası çok geniş arkadaşlar. Bakın yani mesela rezerv olarak ne kullanıyoruz? Altın kullanıyoruz değil mi? Şu anda bütün ülkeler, bütün dünya ülkeleri rezerv olarak altın kullanıyor. Şimdi mesela kripto paralar bir nevi dijital döviz demiş. Yani artık paranızı gidip de nasıl diyeyim bir bankada tutmak zorunda değilsiniz. Siz kendiniz artık bir bankasınız. Elinizde bulunan herhangi bir maddi varlığı, bu döviz olabilir, işte başka bir şey olabilir. Tamam mı? Bunu yani bir PC'nizde, herhangi bir soğuk cüzdanınızda tutma imkanınız var. Yani burada çok şeyler anlatıyor arkadaşlar. Alternatif döviz demiş. Yani alternatif bir para birimi olarak kullanabilirsiniz. Sanal döviz demiş. Bu sanala ben dediğim gibi pek katılmıyorum. Yani dediğim gibi işte bu işler PC'de olduğu için, bu işler dijitalde olduğu için sanal denmesi mantıklı, başka da değil yani. 2009 Satoshi Nakamoto tarafından oluşturulan Bitcoin ilk merkeziyetsiz kripto paradır. Zaten merkeziyetsiz anlattık. Tamam mı? Yani herkes kendi merkezini oluşturabilir veyahut da isteyen istediği merkeze dahil olabilir. Bu şekilde anlayabiliriz. O zamandan beri birçok farklı kripto para ortaya çıkmıştır. Bunlara genellikle altcoin denilir ki bu kısaltma alternatif coin yani madeni paranın birleşimidir. Bunlar da zaten her konumuzda işliyoruz arkadaşlar. Dediğimiz gibi kripto paraların en başı Bitcoin'dir. Bitcoin'den sonra gelen bütün kripto paralar altcoin'dir. Altcoin'lerin şu anda en başı Ethereum'dur. Bunu geçtiğimiz derslerde gördük. Bundan sonra da derslerimize devam edeceğiz arkadaşlar. Hepinize bereketli kazançlar.